Bakalım. Hangi şampiyon çıkacağım? Oldu mu şimdi bu? Lan yüz kırk beş kilo cruiserweight mi olur? Hiç gerçekçi değil filtre. Bir kere daha deneyelim. Bakalım ne çıkacak. Ya bir W W E çıksın, Universal çıksın lan, United States çıksın lan. Bu ne oğlum? Yeter artık ya. Hadi artık. Adam gibi bir şey çık lütfen. Hadi. İş ciddiye bindi yalnız. Lütfen. Artık istiyorum ya. RAW kadınlar kalmadı. <laughs> Bir bu kalmıştı. Of. Abi düzgün bir şey çıksın ya. Hadi. Abi ben şimdi kimi bulacağım tag team partneri ya? Of. Biri olacaksa gelsin hadi. Konum değiştiriyorum belki bir şey olur diye yani. Hadi. Abi kafayı yiyeceğim. Lan yeter. Of. Bak burada da bir şey çıkarsa bak bu sefer çıkması lazım. Hadi. Partnerim olur musun? Gel partnerim ol da bari bir işe yarasın. Hadi Elvis. Hadi Elvis'im benim, uğurlu gel. Hadi. Oh be. Oh be. Muah. Oh sonunda. Cena gelmiş. Roman'dan ben alacağım o kemeri.